Minişler, gizemli ada, iyi seyirler. Hadi hadi burada duralım artık. Burası harika bir ada. Evet, etraf harika ve muhteşem. Hadi inelim. Harika bir yer burası. İn bakayım. Hop. Hop. Artık burada bir yerlerden şey bulmamız lazım. Ben bu arabayı koyup geliyorum. Düt düt. Yağmur başladı. Çadır koyalım. Durun. Düt düt. Arabamız da hem çadır gibi. Bunu şu şekilde yaparız. Üstü kapalı olur. Hemen bitişiğine bir tane şu şekilde bir çadır kurduk. Hadi gelin. Tamam, ben buraya gireyim. Ben de. Ay. Tamam. Ne yapalım? Allah, bunlar ıslanacak. Durun, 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 durun. Kay kenara. Şuraya bir tane yatak sıkıştırdık. Şu çadırın içine de bir tane yatak sıkıştıralım. Tamam. Evet. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi? Bilmiyorum ama benim çok uykum var. Ben yatacağım. Çok üşüdüm. Şunları kenara çekeyim en iyisi. Ay, yağmur çok soğuttu etrafı. Ben de şurada yatarım. İstersen sen çadıra gir. Tamam, teşekkür ederim. Bir şey değil kurdele. Hadi. İyi uykular size de. Sabah olunca. Yağmur dinmiş. Boncuk. Boncuk hadi uyan. Ah, ne oldu? Boncuk bak yağmur dinmiş. Artık çok güzel bir alan kurup eşya bulmaya gidebiliriz. Belki yine arkadaşlar da ediniriz. Bilmem. Ben şu kurdeleyi de uyandırayım.
Bu elbise ne ya? Neyse. Pişt, Kurdele uyan hadi, sabah oldu. Yaşasın, yağmur dinmiş. Evet, yağmur dindi. Ben eşya bulmaya gideceğim. Bay bay. Bay bay. Biz de gel şuraları düzenleyelim. Tamam. Böyle iyi oldu ama çadır. Evet, o zaman böyle dursun. Hiç ellemeyelim ama bu yemek masa olarak kullanacağız. Bu yüzden şurada dursun. Evet, hadi biz de eşya toplamaya gidelim. Evet, ben daha gitmedim. Belki gelirsiniz diye. Hadi şu yoldan ilerleyelim. Tamam. Durun, beni bekleyin. He.